Herkese merhabalar. Bugün uzun bir aranın ardından nihayet ikinci açılım örneği videomu çekmek için fırsat buldum. Bundan sonraki süreçte de daha sık video çekebileceğimi umuyorum. Zaman kaybetmeden açılımımıza geçelim isterseniz. Hmm, sorulan soru şuydu. Kariyerimde nasıl ilerleyebilirim? Nasıl yükselebilirim ya da E, yükselmek için neler yapmam gerekir? E, birinci pozisyon kişinin e, içinde bulunduğu durum, kendisi, şu anki e, konumu. E, burada birinci pozisyonda Azize kartı açılmış. Azize kartı güçlü sezgilerin, e, manevi e, aleme yatkınlığın kartıdır. E, kişinin maddesel dünyadan zaman zaman e, kopuşuna varabilecek seviyede güçlü bir karttır. E, Azize kartı. Kişinin şu anda içinde bulunduğu e, dönemde kendi iç dünyasına yönelmiş olduğunu bize anlatıyor ve sezgileriyle, olayları sezgileriyle e, değerlendirdiğini ve olaylara bu yönde baktığını görüyoruz, anlıyoruz bu karttan. E, ikinci pozisyon olan engeller pozisyonunda kupası açılmış. E, kupası e, bütün aslarda olduğu gibi bir başlangıcın potansiyelini taşır. Bu e, kendi bağlı olduğu elementin bütün potansiyeli as kartlarında, bütün aslarda vardır. Kupası da e, su elementidir. Dolayısıyla m, duygusal ilişkileri, kalp bağını, mutluluğu, yaratıcılığı, e, genellikle bir aşk ilişkisini, bununla birlikte kalp ve ruh bağlantısını da ifade eder. Burada engeller pozisyonunda çıktığında e, daha çok e, kişinin bulunduğu pozisyonda bu, bu kalp ve ruh bağlantısındaki bir kopuşu aslında bize söylüyor. Bize diyor ki e, şu anda kişi bulunduğu pozisyonda kendisini tamamlanmış, bütünlenmiş hissetmiyor. Yani burada e, mutlu olmadığını görüyoruz en azından. Bunu söyleyebiliriz. E, bazı şeyler eksik onun için. E, üçüncü pozisyonda mahkeme kartı açılmış. Mahkeme kartı yüzleşmenin e, ve bu yüzleşmeden sonra doğacak olan uyanışın kartıdır. E, ayrıca e, kişisel sorgulamaya ve mutlak değişime, e, mutlak değişim ihtiyacına daha doğrusu işaret eder. Burada kaçınılmaması gereken bir yüzleşme vardır. Bilinçaltı pozisyonu üçüncü pozisyonumuz. Kişinin bilinçaltında e, kendisiyle yapması gereken bir yüzleşme olduğu, bunun buna ihtiyaç duyduğunu e, görüyoruz. Dördüncü pozisyonda şeytan e, kartı ters açılmış. Ters açılan şeytan kartı. Şeytan kartı biliyorsunuz e, maddi dünyayla en çok ilişkili olan kartlardan bir tanesidir. E, bedensel zevkleri ve maddi dünyanın bütün e, olgularını içinde barındırır. E, ters açıldığında şeytan kartı dünyevi zincirlerden kurtulmaya işaret eder dolayısıyla. E, ama bununla birlikte hırs eksikliğini e, ve e, sosyal hayattan kopuşu da gösterir. Dördüncü pozisyonumuz yakın geçmiş pozisyonu. E, yakın geçmiş anlatan pozisyon. E, buradan şunu anlıyoruz: kişinin yakın geçmişte maddesel dünyadan ayrılıp kendi iç dünyasına, manevi dünyasına yöneldiğini ve zaten içinde bulunan durumu anlatan Azize kartı da bunu çok destekliyor. Birbirleriyle çok uyumlular. Şu anda kişinin e, bu iki karttan, bu iki kartın uyumundan kişinin e, maddi dünyadan kopma noktasında olduğunu söylesek e, yanlış söylemiş olmayız. Şimdi beşinci kartımız olan kule kartı, e, üst bilince odaklanılan hedefi anlatan kart. Kule kartı da yıkım ve değişimin kartı. E, ayrıca mahkeme kartında olduğu gibi uyanışı e, de e, ifade eden bir kart. E, bununla birlikte bu kartın e, ifade ettiği güçlü anlamlardan bir tanesi de şu: daha iyisi için alınacak, daha iyi bir hayat için ya da e, istediğimiz şey neyse e, o, onun için e, alınacak radikal kararları işaret eder. Bazen bu e, kararlar bizi çok üzebilir e, ama alınması gereklidir. Odaklanılan e, noktada üst bilinçte kişinin aslında e, bazı şeyleri feda etmeye hazır olduğunu görüyoruz ve bu değişimi istediğini aslında, bu değişime ihtiyaç duyduğunu da görüyoruz. Şimdi yakın gelecek kartında kılıç altılısı açılmış. Kılıç altılısı kartımız e, bir geçiş dönemini aslında işaret eder. E, bu geçiş e, dönemi aslında şu, şöyle bir şey vardır kılıç altılısında, çok güçlü bir anlamı vardır. E, geride bırakmayı ifade eder kılıç altılısı. Bu geride bırakma bir şey iyileştirilemeyeceği zaman e, ya da düzeltilemeyeceği zaman basitçe arkada bırakmanız anlamına gelir. E, kılıç altılısı çıktığında e, bunun e, orada kalmanın bir faydasını görmeyeceğinizi anlamanız gerekir ve e, artık O her şeyin her neyse arkada kalması gerektiğini ve sizin daha başka bir yöne doğru ilerlemeniz gerektiğini anlatır. Şimdi kılıç altılısı yakın gelecekte çıktığında işlerin bu yöne doğru ilerleyeceğini düşünebiliriz. Ee, yedinci pozisyon kişinin kendisi yapabilecekleri e, e, etkisi, yetenekleri, kendisini nasıl gördüğü pozisyonunda Aslan Adam çıktı. Aslan Adam e, kartı farklı bakış açılarını, e, ilerlemek için gerekli olan fedakarlığı, doğru kararı alabilmek için işlerin bir sürü askıya alınmasını, bunun gibi anlamları ifade eder. E, bir süre e, göremediğiniz noktaları görme çabası içerisinde olabilirsiniz. E, kişi şu anda bir değerlendirme sürecinde olmalı e, ve ne yapmak istediğine kesinlikle karar vermeden önce enine boyuna her şeyi değerlendirmeli. Aslında adam bize e, burada bunu anlatmak istiyor. Çevrenin etkileri, dış etkiler, e, sekizinci pozisyon. E, burada kılıç dörtlüsü çıkmış. Kılıç dörtlüsü dinlenmenin, meditasyonun ve yenilenmenin, iyileşmenin e, kartı. Genellikle bir mücadele öncesinde ve bir mücadele sonrasında e, açılan kart, kartlardan bir tanesidir. E, burada dış etkenler, etkiler ve çevrenin etkisi kartını çıkmış. Burada iyi bir pozisyon, e, iyi bir pozisyonda çıkmış aslında. Bu pozisyonda e, bize şunu anlatıyor. Diyor ki e, şu an uygun bir dönemdesin. Yani dinlenmek, iyileşmek, e, kendini dinlemek e, ve kararlar alabilmek için kendine zaman ayırmak konusunda şansın var. Çevrenin böyle bir çevre olduğunu ve etkilerinin iyi olduğunu, olumlu olduğunu bize söylüyor. Şimdi dokuzuncu kartımız Kupa Yedilisi kartı. Kupa Yedilisi İllüzyonun, seçenek çokluğunun, e, manipülasyonun e, ve bunun gibi pek çok şeyin kartı. E, korkular ve umutlar pozisyonunda çıktı. Bu, bu pozisyonda çıktığında e, kişinin aslında kaybetmek istemediği tercih haklarına e, ya da seçeneklere işaret eder. Bununla beraber yanlış bir karar vermekten de korktuğunu bize anlatıyor. Yani e, bir karar verecek, vermesi gerekiyor. Bunun farkında bence. E, Ama verdiği bu karardan dolayı elinde olan şeyleri de kaybetmek istemiyor. İlerlemek istediği yönün ne olduğunu tam olarak e, bilmeye ihtiyacı var. Şimdi son kartımız büyücü. Büyücü kartı ters açıldı. Büyücü kartı entelektüelitenin kartıdır e, normalde. Haberleşme yetenekleridir. E, gerçek büyünün kartıdır. E, yaratıcılığın kartıdır. Üretimin kartıdır. Bununla beraber ters açıldığında büyücü kartı illüzyonlara ve manipülasyona işaret eder. E, boşa harcanan yeteneği gösterir. Yaratıcılığın körelmesine işaret eder. Aslında bu noktada açılan büyücü kartı, yani bizim genel olarak e, Celtic Cross'ta e, sonuç kartı ya da özet kartı olarak gördüğümüz kart, yorumladığımız kart e, bize bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki e, ayaklarının yere sağlam basması gerekiyor. Her şeyi düzgün değerlendir ve bütün olasılıkları hesapla. Aslında bize burada bir tavsiyede bulunuyor ve uyarıda bulunuyor. Her şeyden emin olmadan asla bir harekette, harekette bulunmamamızı, bir e, illüzyona kapılmamamızı öğütlüyor. E, genel olarak açılımı değerlendirdiğimizde e, kişinin şu anda e, bir dinlenme sürecinde olduğunu, bir e, değişime ihtiyaç duyduğunu, yakın gelecekte bunu sağlayacağını ama e, şu anda bir e, şifa ve arınma döneminde olduğunu, daha çok manevi dünyasına kapandığını, kendi iç dünyasında bulunduğunu, bulunduğu pozisyonda e, çok mutlu olmadığını ve bu pozisyondan ayrılması ya da e, bu pozisyonun değişmesi gerektiğini e, bize söylüyor bu açılım. E, şu anda e, biraz hırs eksikliği var ve gelecekle ilgili bazı endişeler ve belirsizlikler söz konusu. E, bu yüzden de biraz dinlenmeye, kendisine zaman ayırmaya ve bütün olasılıkları değerlendirmeye ihtiyacı var. Zamanı geldiğinde e, harekete geçebileceğini görüyoruz ama şu an için birazcık daha e, süreci değerlendirmeye ihtiyacı olduğunu e, görüyoruz burada. E, açılımımız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.